Canlar canlar, hepiniz videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Free Fire dünyasından Vasiyetname arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Haliniz, keyfiniz nasıl? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız arkadaşlar mükemmelim. Sizin sayenizde, destekleriniz için arkadaşlar, her şey için çok çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız, cansınız arkadaşlar. Bu arada hasta olduğum için fazla sesimi yükseltemiyorum. Kusura bakmayın. Arkadaşlar sayenizde, sizin desteğinizle beraber bin abone olduk neredeyse arkadaşlar. Son iki kişi kaldı. O iki kişi de gelecekler illaki. Ee, size söz verdiğim gibi bin abone olunca bir kişiye bin altmış elmas çekilişi yapacağımı söylemiştim. İşte şimdi çekilişi başlatıyorum arkadaşlar. Bu videonun altına oyuncu I D'nizi artı Instagram hesabınızı arkadaşlar. Şöyle sağ üst köşede vereceğim. Aynı o şekilde örnek olarak kendi I D'nizi ve Instagram'ınızı oraya yazın ki size ulaşabileyim. Çekilişi kazanan olacak, kazanacak olan arkadaş. Şartlar arkadaşlar, kanala abone olmanız ve Instagram'dan beni takip etmeniz arkadaşlar. Neden takip edin diyorum? Çünkü oradan takip ettiğiniz zaman çekilişi orada açıklayacağım arkadaşlar. Yani YouTube'da göstermeyeceğim. Çekilişi e, görmek için, kazananı görmek için arkadaşlar Instagram'ı mutlaka takip edin. Bildirimleri de açık tutun arkadaşlar. E, hepinizi seviyorum. Cansınız, yersiniz arkadaşlar. Yoruma, çekilişe katılmak için tekrardan söylüyorum. Oyuncu I D'niz artı Instagram adresinizi mutlaka yap, yazın arkadaşlar. Seviyorum sizi. Abone olmayı unutmayın. Hadi.